Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezîne yuteveffevne minkum ve yezerûne ezvâcen vasiyeten li ezvâcihim metâ'an ilel havli gayra ihrac. Fe in haracne felâ cunâha aleykum fîmâ fealne fî enfusihinne min ma'ruf. Vallahu azizun hakim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Küllü amel ibni Adem'e leh illa siyam fe innehu li ve ene eczi bihi. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Cemaat-ı Müslümin, İhvan-ı Din, Allah Celle Celaluhu tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı, bahusus Ramazan-ı Şerif ayıdır diye gerek istenilmesin, istenilsin farz anlamında, gerek istenilmesin nafile anlamında neler yapıyor isek, nelerle uğraşıyor isek, Allah'ımız onları kabul buyurup bereketine cümlemizi nail eylesin. Kıymetli müminler, en son dersimizde Cenab-ı Mevla Hazretleri "Hafizu ales-salavati ve salatil vusta."
Namazları, özellikle orta namazı gerektiği gibi kılın, muhafaza edin. Bu muhafazanın içinde demiştik ki kişinin abdesti, abdestinin mükemmelliğini sağlayan işte hela adabı, namaza duracağı yerin temiz olması, namazın dışından olan şartları, en nihayetinde içinden olan şartları, tadili erkan, Allah'ımız bizden kılmış olduğumuz namazlarda bunları muhafaza etmemizi istiyor demiş idik. Ve salatil vusta, özellikle orta namaza dikkat edin buyurmuştu ki Cenab-ı Mevla Hazretleri, sahabelerden bir kısmı bütün namazlara dikkat ettiklerinden dolayı bunu Peygamber Efendimiz'e sorma ihtiyacı duymamışlar demiştik. Ancak daha sonra Kur'an'ın çoğaltılması, tertip edilmesi, bir araya getirilmesiyle beraber müfessirlerin yapmış olduğu yorumlarda bunun öğlen namazı, diğer namazlar, özellikle ve özellikle sabah namazı ve ikindi namazı diye yorumlandığını söylemiştik. Ve Allah'ımız buyurmuştu ki ve kumu lillahi kanitin, namazda huşu içinde Allah'a boyun bükerek, o tevazuyu sağlayarak namazı kılın diyerek Cenab-ı Mevla Hazretleri manevi olarak da Allah'ın huzurunda olmamızı bizden istemiş idi. Diğer bir ayette fein khiftüm, şayet korkarsanız herhangi bir şeyden, fericalen ev rukbana, o zaman namaz kılmamak diye bir şey müminin hafsalasında yoktu. Ancak şunlar olabilir demiştik Nisa suresinden de yola çıkarak. İşte korku anında namazın kılınma şekli özellikle düşman karşısında farklı olabiliyor idi. Veya seferdeyken namazların rekatı, 4 rekatlı namazların sayısı 2'ye indirilebiliyor idi kıymetli müminler. Allah'ımız da buyurmuştu ki işte bir şeyden korkarsanız fericalen, yaya olarak, ev rukbana veya binikli olarak binek üzerinde bu namazı mutlaka kılın. Namazda asıl olanı işte herhangi bir uzvun olmadığında veya bir rekatın engellendiğinde, bir rükûnun engellendiğinde diğer rükûnları yapabilecek şekilde namaza devam etmek.
İşte ayakta kılamıyor ise oturarak kılmak. Oturarak kılamıyor ise, dizüstü kılamıyor ise bağdaşla kılmak. Bunu yapamıyor ise kıymetli müminler ayaklarını uzatarak kılmak. Eğer oturmaya hiç gücü yetmiyor ise sağ üzerine yatarak kılmak. Buna da gücü yetmiyor ise demişti ki kafayla, imayla kılmak. Buna da gücü yetmiyor ise Hanefi mezhebine göre tamam artık bahanesi yok. Kafasına da gücü yetmiyor ise namaz kılmamak için Allah kendisine ruhsat vermiştir. Şafii mezhebi de demiştir ki kafayla kılamıyor ama gözlerini hareket ettirebiliyor. O zaman gözüyle namazı yine kılacak. İşte namaz kılmamanın bahanesi ya ölü olacak, ya akli engeli olacak, deli olacak ya da vücut sağlığı artık bir insan kafasını da oynatamıyor ise yani en son raddeye ulaşmış demektir. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri Müslümanın hayatında namaz olmayan bir an olmaz. Eğer korku içinde ise olabilir. Ya yaya olarak ya da bineğinin üzerinde bu namazı yine kılacak. Feyza emintüm, normal zamanda ise yani korku gittiği vakitte de fezkurullâhe kemâ allemekum mâ lem tekûnû ta'lemun. Allah nasıl bilmediklerinizi size öğretmiş ise, sizi dolayısıyla hatırlamış ise siz de o Allah'ı hatırlayın, hatırlamaya devam edin. Bugünkü ayeti kerimeler hatırlayacaksınız. Boşanma, boşanmaların hükmü, nikah. Demişti ki Cenab-ı Mevla Hazretleri namazın müminin her anında olması gerektiğini hatırlatırcasına araya namazı koymuştu Allah'ımız. Tekrar kıymetli müminler boşanmadaki bir hususla devam ediyoruz. وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ اَزْوَاجًا. Sizlerden vefat edip de hanımlar bırakanlar, hanım olur, hanımlar olur ama özellikle Kur'an-ı Kerim'in hitap etmiş olduğu ilk dönem Müslümanlarının birden fazla evlilik yaptığı düşünüldüğünde ezvace lafzının yani Allah'ımızın daha çok birden fazla evlilik olduğu bir dönemde yaptığı farz edildiğinde garipsenmemesi gerektiğini söylemiş olalım. Cenab-ı Mevla Hazretleri Nisa suresinin başında kıymetli müminler bire teşvik etmekle beraber, birin adalete daha yakın olduğunu söylemekle beraber belli başlı şartlarla birden fazla evliliğin de İslam'da yeri olduğunu söylemiş idik. İşte sizden birisi vefat edip de hanımlar bırakır ise hatırlayacaksınız bu lafızları nerede kullanmıştık? Bakara suresinin 234. ayeti kerimesinde böyle başlayan bir ayet-i kerime vardı.
Orada diyordu ki, sizden biriniz vefat edip de hanımlar bırakır ise hanımların 4 ay 10 gün süresince iddet beklemeleri üzerlerine farzdır. İddeti derin derin anlatmıştık, geniş bir şekilde anlatmış idik. İşte hanımların eşlerinden sonra gerek boşama olsun, gerek ise eşleri ölme olsun, onların yasını tutabilmeleri, üzüntülerini yaşayabilmeleri ve nesebin karışmaması için hemen evlenmemesi, mümkün mertebe bulunmuş olduğu ortamı bırakmaması ve süslenmemesi, renkli elbiseler giymemesi suretiyle eşlerine olan vefa görevlerini yerine getirmelerinden bir tanesi. İşte orada demiştik ki vefat eden eşler 4 ay 10 gün boyunca hanımları bekler. Burada ise Allah'ımız yine vefat eden eşler, o eşlerin hanımları vasiyeten li ezvacihim, hanımlarına vasiyet ederler. Metaan, bir takım mut'a demiş olduğumuz bir takım menfaatleri, geçimlilikleri, nafakayı ilal havli gayra ihraç, bulunmuş olduğu yerlerden çıkarılmaksızın, yani hanımlar eşleri vefat ettiği vakitte kocaları onlara vasiyet ederler. Şöyle derler: ben sana geçimliliğini, nafakasını bırakıyorum, nafakanı bırakıyorum. Bir ay boyunca da bir sene boyunca da evinden çıkmamanı istiyorum. Halbuki diğer önceki okumuş olduğumuz ayet-i kerimede kesin hüküm 4 ay 10 gün boyunca evlerinden çıkmazlar. İşte kıymetli müminler, ulema kendi aralarında ihtilaf etmişler. Demişler ki bu iki ayet birbiriyle çekişiyor mu, çekişmiyor mu? Bir takım ulema demişler Kur'an-ı Kerim'de malumunuz 23 sene boyunca yani inen bir Kur'an-ı Kerim bazı ayeti kerimeler diğerlerini nesh etmiştir. Bu tür ayeti kerimeler vardır ve Kur'an-ı Kerim'de ehl-i sünnet vel cemaate göre nesih vardır kıymetli. İçki ayetinde bunları söylemiş idik. Öncelikle Cenab-ı Mevla Hazretleri buyurmuştu ki sana o içkiden soruyorlar. De ki bir takım menfaatler var, zarar var ama zararı daha büyük. Menfaat işte susaması, susuzluğunun o anda giderilmesi, zararı sarhoş etmesi, zararı daha büyük. Sahabelerden bir kısmı bırakmış zararını duyunca, diğer kısmı içmeye devam etmiş. Daha sonra Bir kargaşa esnasında namazda İmam sarhoş okuduğunu bilememiş, karıştırmış. Sonra gelmiş Hazreti Ömer Efendimiz, Ya Resulallah, keşke bize güzel bir hüküm içkiyle alakalı durumu görüyorsun. Allah'ımız Celle Celaluhu de Ya eyyühellezîne âmenû lâ takrabus salâte ve entüm sükârâ. Ey iman edenler, tamam faydası var, haram var ama yani menfaati var ama haramı daha büyük. O zaman siz ne dediğinizi bilene kadar içkiliyken namaza yaklaşmayın. Daha sonra yine böyle bir ortam. Müslümanlardan sarhoş olanlar var. Ne yaptığını, ne dediğini bilmeyene kadar içmiş olanlar var. Ve birbirlerine neredeyse girecekler kavga anlamında. Bu kez Hazreti Ömer Efendimiz geldi, Ya Resulallah bize kesin bir hüküm. Bu kez Allah'ımız ne buyurdu? Bundan önceki hükmü de kaldırıyorum dercesine, Ya eyyühellezîne âmenû innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. Şarap şeytan işi birer pisliktir. Kumar da aynı şekilde, fal da aynı şekilde. Artık bunlardan vazgeçin. Bakın hepsi nesh edildi. Yani son olan ayet kaldı. İşte burada da böyle bir nesih var diyorlar. Bu önceydi. Yani sizden biriniz eşi vefat ettiği vakitte, sizler vefat ettiğiniz vakitte hanımlarına nafakalarını verin, miras olarak bırakın. Yani deyin ki işte vasiyet edin, bir sene boyunca benim hanımıma şu parayı verin, evinden çıkmasın. Ulemadan bir kısmı demiş ki tamam, İslam'ın ilk zamanlarında böyleydi. Ancak daha sonra 4 ay 10 gün ayeti geldi. Bu ayetin hükmü kaldırıldı. 4 ay 10 gün şu anda da uyguladığımız farz olan eşleri vefat eden hanımların bekleme süresi olarak, iddet müddeti olarak kaldı. Bir takım ulema da demiş ki yani neshe burada ihtiyaç yok. Zaten ayet-i kerime de 241. 240. ayet-i kerime okuyoruz. Kur'an'ın tertibinde geride kaldı. Allah'ımız orada öyle buyurdu. Farz olan budur. Ancak bir insan 4 ay 10 gün boyunca iddet bekleyecek eşine öleceğini, kendi öleceğini anladığı vakitte şöyle derse: bak ben sana bir sene boyunca evinden çıkmaksızın benim yasımı tutmak üzere belli bir miras bırakıyorum, nafakadan pay bırakıyorum. Bunu yaparsan dünya hayatındayken beni memnun etmiş olursun.
Böyle derse, yani farz olan 4 gün, 4 ay 10 günün üzerine bir de bunu müstahap olarak yaparsa hanımın bunu yapması müstahaptır. Bir sene evinden çıkmaksızın, evlenmeksizin beklerse kocasının isteğini yerine getirmiş olur. Kocasının rızasını kazanmak suretiyle de Allah'ın hoşnutluğunu kazanır. Çünkü kıymetli müminler, hani bazen diyoruz, bakınız videoya alıyoruz, bugün belki 103. sohbetimizi yapıyoruz. Hanım kardeşlerimize bu sohbetleri mutlaka dinletin diyoruz. Onlarla alakalı durumlar da oluyor. Şimdi okuyacağımız hadis-i şerifte olduğu gibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Bir hanım şu dört şeyi yaparsa cennetin 8 kapısından hangisinden isterse içeri girer. 4 tane şey. Ne onlar? Bir, namazını muhafaza etmek. 5 vakit namaz. Zaten üzerlerine farz kıymetli müminler. Ramazan orucunu muhafaza etmek. Zaten Ramazan-ı Şerif ayındayız. Ve hamdolsun hanımlarımız genel itibariyle ibadetlerine bizden daha fazla gayretliler. Genel manada. Bir yerde hayır var diyoruz, bizden daha öndeler. İşte bakıyoruz, sohbet var diyoruz, daha önce doldurmuşlar. Vaaz var diyoruz, daha önce gelmişler. Üçüncüsü, iffetlerini, ırzlarını, namuslarını muhafaza ederseler. Hamdolsun, genele baktığımız zaman da bizim insanımız, bizim hanımlarımız, bizim onları muhafaza etmeyi düşündüğümüzden daha fazla kendilerini muhafaza ediyor. Zaten fessalihatu qanitatun hafizatun lil gaybi, saliha hanımlar kendilerini muhafaza eder buyuruyor Cenab-ı Mevla Hazretleri. Dördüncü olarak da eşinin rızasını alması, kocasının meşruda olan rızasını alması. Bir hanım bunları yaparsa cennetin istediği kapısından girer buyurdu Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam. Şimdi yani 4 ay 10 gün bekleyecek farz, Allah'ın üzerine kılmış olduğu farz çıkmaksızın, ama eşi de böyle bir şey derse bunu da beklemesi üzerine müstahaptır dedik. Fein haracne, peki çıktı. 4 ay 10 gün farz, orada çıkamaz zaten. Eşi bir sene çıkmamanı istiyorum, evlenmemeni istiyorum, iddetini bir seneye uzatmanı istiyorum dese, fein haracte, onlar da çıksa, fela cunaha aleykum fîmâ fealne fî enfusihinne min maruf, onların meşruda yapmış olduğu şeyler üzerine sizin için artık bir vebal yoktur.
Yani siz artık bundan sorumlu değilsiniz. Vallahu azizun hakim. Allah vermiş olduğu, getirmiş olduğu dinde mutlak güç sahibi. Hakim, vermiş olduğu her hükümde de hikmet sahibi. Yani niçin yap denildi dediği vakitte niçin yap dediğinin farkında. Aman ha bunları yapmayın dediği vakitte de niçin yapmayın dediğinin bilincine sahip Mevla Teala. Hikmet sahibi olmak bu demek kıymetli. Velil mutallakati, mutallaka boşanan hanımlar demek. Velil mutallakati metahum bil maruf. İşte bir hanım boşanmış, onlar içinde vardır metahum bil maruf, örfe göre hak ettiklerinden daha fazlasını almaları vardır. Şimdi geçen hafta söylemiştik. Bir hanım boşandığı vakitte veya kocası kendisini boşadığı vakitte mehir alacak. Eğer bu mehir hiç zikredilmemiş ve hanım da zifafa girmemiş ise, es parantez, Hanefi mezhebine göre halveti sahiha olmamış ise, bu hanıma ne verecekti? Allah'ımız buyurmuştu ki femetti'uhun, onları güzelce menfaatlendirin. Mehir zikredilmemiş, mehir vermeyin. Zifafa da girilmemiş, mehri de hak etmemişler. Çünkü mehri hak etmenin birinci şartı kıymetli müminler nikah, ikinci şartı ise zifafa girmek. Onları menfaatlendirin. Hatta alel musi'i kaderuhu ve alel muktiri kaderuhu. Zengin olan, genişlik sahibi olan ona göre versin. Durumu dar olan da ona göre versin demiştik. Şimdi Allah'ımız burada buyurdu ki velil mutallakatu meta'hum bil maruf. Boşanmış hanımlar için vermeniz gerekenlerden daha fazlasını verin. Ve la tensebul fadle beynekum. Aranızdaki fazileti unutmayın buyurmuştu Mevla. Tamam boşanılmış ama çok yanlışlar yapıyoruz kıymetli müminler. 3 tane 4 tane çocuk hasbel kader, yani Allah'ın en istemediği, sevmediği mübah ama mübah. Kader onu gerektirdi. Yani olmasaydı iyiydi ama oldu. Şimdi ne olacak? 20 sene, 30 sene aynı yastığa baş koyulmuş düşman mı olalım ya? 3 tane, 4 tane çocuk olan kardeşlerimiz var. Müslümana bu mu yakışır kıymetli? Allah'ımız buyuruyor ki daha fazlasını verin boşanmış hanımlara. Niye? Çünkü yani işte 30 sene, 40 sene sizin kahrınızı çektiler, bizim kahrımızı çekiyorlar.
Velil mutallakati meta'un bil maruf. İşte boşanmış olan hanımlara meta'un bil maruf, örfe göre bir meta, bir geçimlilik vardır. Bunları ona verin. Hakkan alel müttakîn, takva sahipleri üzere. Yani takva sahibi kimdi? Hani leallekum tettekûn, orucun farz olduğunu söyleyen ayeti kerimelerde sebep neydi? Orucun sebebi neydi? Kişinin takvasını muhafaza etmesi. Ta ki sakınırsınız. Şimdi oruç hususunda sakınacak da mümin ailesi hususunda sakınmayacak mı kıymet? Bakın takvanın içinde bu da var. Ne buyurdu Allah Celle Celaluhu? Daha fazlasını verin. İşte hakkan alel müttakin, takva sahipleri üzerine Allah'ın haklarından bir tanesi de budur. Gerek boşanmada, gerek normal aile hayatını idame ettirmede, ikame ettirmede ailesini başkasına muhtaç etmemek. Nice kardeşlerimizi duyuyoruz. Bakın fetvalar bugünlerde biraz daha çoğaldı Ramazan-ı Şerif sebebiyle. Hanım kardeşimiz öyle diyor. Hocam eşim bana asla para vermez. Üzerime hiçbir şey almaz. Ben onun cebinden parasını alsam gizlide acaba günaha girmiş olur muyum, olmaz mıyım? Çocukların üzerine de bir şey almaz. Erkeğin ilk görevi kıymetli müminler, hanımını maddi ve manevi kimseye muhtaç etmemektir. Hanımın boşama hakkı yoktur demiştik İslam'a göre. Hakime gider, kadıya gider, boşanma talep edebilir. Boşanma talep edebileceği en önemli hususlardan bir tanesi de budur. Eşim benim yeme ve içme görevimi yerine getirmiyor. Daha önce söyledik, hanımın çalışma gibi bir zorunluluğu yok. Hiçbir dinde Allah hanıma böyle bir yük vermemiştir. O zaman hakkan alel müttakin, takva sahipleri hususunda Allah'ın üzerindeki borçlardan bir tane de budur. Kardeşim sakındığını söylüyor musun? Allah'tan korkuyor musun? O zaman boşandığın vakitte de hanımına fazla fazla vermekle mükellefsin. Kezalike işte böylece yübeyyinullahu leküm ayatihi, Allah işte sizlere ayetlerini böyle açıklıyor. Ayet ne demekti kıymetli müminler? Ayet delil demek. Delil ne demek? Allah'ın varlığını ortaya koymuş olduğu bir takım hüccet. İşte Allah kendi varlığını ayetleri göstermek suretiyle, okumak, okutmak suretiyle kendi varlığını, ayetlerini, kendilerin kendisini bulmak için, buldurmak için ayetlerini bu şekliyle açıklıyor.
Miras hukuku kıymetli müminler. Bu kardeşimiz ilk defa miras hukukunu okur iken işte hanım vefat ettiği vakitte Nisa suresinde kocasına bu kadar var. Koca vefat ettiği vakitte hanımına bu kadar var. Çocuklara bu kadar var. Baba bu kadar alır. Anne bu kadar alır. Kişinin kelale ise babası yoksa, erkek çocuğu yoksa kardeşi, anne baba bir kardeşi bu kadar alır. Anne bir kardeşi bu kadar alır. Miras hukukunu, feraizi okurken emin olun aklıma ilk gelen, yani hiçbir şey olmasa bile dinde, Allah hiçbir hüccet göndermese bile İslam ahkamında şu feraiz var ya, miras hakkı, sahabe-i kiramından nakledilen kişinin vefat ettikten sonra vereceği, yine aynı şekliyle bakınız kaç haftadır boşanma hakkını konuşuyoruz. Ya boşanmanın hakkı mı olur? Defolsun gitsin, biz böyle düşünüyoruz. Allah öyle buyurmuyor. Nasıl hakkı mı olur yani? Bir kere nikaha bastım, artık bundan sonra hak mı olur? İmzayı attık, artık bana muhtaç. Öyle şey olur mu kıymetli? Hanımlar hususunda Allah'tan sakının buyurdu kıymetli kardeşler. Veda hutbesinde 120 bin tane sahabe daha fazla hanımlarınız sizlere Allah'ın emanetidir buyurmuş. Namazı okuduk. Namaz Allah'ın en büyük emaneti. Oruç içindeyiz işte, Ramazan ayındayız. En büyük emanetlerden bir tanesi. Bakınız muhafaza etmeye çalışıyoruz. Gözümüzü muhafaza etmeye çalışıyoruz. Kulağımızı muhafaza etmeye çalışıyoruz. Bunlar emanette. Allah'ın hanım kulları bizim için emanet değil mi? Bunlar da emanet. Ve Cenab-ı Mevla Hazretleri namaz emanetini muhafaza etmemiz gerektiği gibi, bunları açıkladığı gibi, Ramazan orucundaki emaneti muhafazayı açıkladığı gibi, Allah'ın en büyük emanetlerinden olan hanım nimetini de bunlar üzerindeki sorumluluklarımız da bizlere açıklıyor işte. Kedalike, işte böylece yübeyyinullahu lekum ayatihi, Allah ayetlerini sizlere böylece açıklıyor. Sebep ne? Leallekum taqilun, akledesiniz. Bir insan kendi evinin huzurunu kendisi bozar kıymetli. Ya ben niye bu hale geldim? Huzursuz olan evler için söylüyorum. 3 tane, 4 tane çocuk, ben niye bu hale geldim? Halbuki severek evlenmiştim. Benim yuvam niye bu hale geldi? Herkes istisnasız, muhatabımız siz olduğunuz için sizlere söylüyoruz. Hanım kardeşlerimiz de tabii üzerlerine düşenleri yapmakla mükellef. Herkes şu iki elini, başını iki elinin arasına koyup düşecek. Benim yuvamın bu halde olmasına kim sebep oldu? Ve görecek ki %80, %90 kendisindedir kıymetli.
Çünkü Allah'ımız buyurdu ki er-ricalu kavvamun alen nisa. Erkekler evin yöneticisidir. Yönetemiyor demektir. Yönetemiyoruz demektir. Sıkıntı var ise başta kendimizde arayacağız. Yönetilemez hale getiriyoruz demektir. İşte Allah'ımız buyurdu ki Allah size ayetleri bu şekilde açıklıyor. Ayetten haberimiz yok ki. Bakın iddet dedik, boşanma dedik, evlenme dedik. Ayetten haberimiz yok ki. Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu, size bunu açıkladım ki leallekum taqilun, aklınızı kullanasınız. Akılsızlık etmeyesiniz tabiri caizse. Cenab-ı Mevla Hazretleri Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yuvaları gibi yuvalar cümlemize nasip eylesin. Ayetlerle amel etmek suretiyle huzurdan ve huzur olmayan ailelerden cümlemizi muhafaza buyursun kıymetli. Lillahi Teala Fatiha.